Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Aras Tugay. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni bir skin gelecek Zula TL serverına da. Bunu daha önce kanalımda yayınlamıştım ve bugün yüklenen bir videoyu buldum demeyeyim artık. Bir izleyicim bana attı abi bunun videosunu çek diye. Ben de onu yayınlayayım dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adam şey yapmış, adamın seslerini kısacağım. Gördüğünüz gibi burada silah tanıtıyor arkadaşlar. Paması bence çok güzel bir şey ama hani önceki videoda da söylediğim gibi şurada deseni var görüyorsunuz. Önceki dediğim gibi de arkadaşlar biraz <laughs> CS'den çalınma, hani biraz değil tamamı. Şimdi Glock 18'i gösterecek. Aynen gördüğünüz gibi Glock 18. Glock 18 çok tatlı durmuş abi ya. Gerçekten çok tatlı durmuş. Başka neyi gösterecek bakalım. Oo abi gölgeye bakar mısın ya? Gölgenin güzelliğini görüyor musun ya? Harbiden gölge 10 numara 5 yıldız olmuş. Şimdi bir de oyun içine gidelim arkadaşlar. Oyun içinde bakalım nasılmış silahla oynanışı, daha doğrusu görünüşü diyeyim. Bakalım. Oyuna girdi adam şimdi. Evet, gördüğünüz gibi F'ye bastı şimdi. Şekilli şukullu hareketler yapıyor. O abi gölge ya. Gölge beni var ya, beni benden aldı. Gerçekten gölge çok güzel olmuş. Harika olmuş yani. Glock 18 de öyle. Gördüğünüz gibi. Hani canlı kanlı görmek isteyen arkadaşların merakını gidereyim dedim arkadaşlar. Umarım başarılı bir video olmuştur. Umarım sizin de biraz merakınızı almışımdır. Gördüğünüz gibi gölgeyle şimdi base'in adam da abi çok tatlı durmuyor mu ya gerçekten? Harika duruyor. Evet. Canlı kanlı görün abi. Gölge ya, gölge çok güzel olmuş ya. Hani diyorum diyorum ama gerçekten gölge çok güzel olmuş. Harbiden çok güzel olmuş. Glock 18 ayrı bir hava zaten. Ya bildiğin CS'deki Asimov ya. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Merakınızı giderebilmişimdir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu arada şunu söylemeden geçmeyeyim. Zula YouTuber'lar yarışıyor diye bir yarışma çıkarttılar. Ben de güzel bir video attım. Çok güzel ilgiler duydum. Yorum atan kardeşlerimin hepsine teşekkür ediyorum. Şimdi çıkar zaten videonun sonuna doğru izlersiniz. İzlemeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten izlemeye değecek bir video olduğunu garantisini veriyorum. Her neyse daha fazla uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz. Adamın dibisiniz.